Selamlar dostlar, ben Kitap Dedektifi, Kitap Dedektifiyiz kanalına hoş geldiniz. Bir ay sonunda nihayet karşılaştık ve bu yayını Antalya Çıralı'da yer alan San Simon Otel'in kıymetli katkılarıyla sunmaya başlıyoruz. Onlara buradan 6 günlük muhteşem tatilleri için bize davet edip bizi çok güzel ağırladıkları için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Aslında bir ay boyunca neden bu kadar hiçbir mesaj vermeden, hiçbir yerde herhangi bir şekilde geri döneceğimizi belirtmeden yayınlara devam etmediğim için, bültenlere devam etmediğim için öncelikle özür dilemek isterdim ama özür dilemeyeceğim. Çünkü bunun çok iyi geldiğini düşünüyorum. Bazen hiç habersiz bir şekilde ortadan kaybolmanın iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu tabii arkadaşlar hep beraber kaçalım toplu olarak, bu Japonya'daki gibi insanlar toplu olarak kaçsınlar, gitsinler. Nereye gittikleri de belli olmasın, kimliklerimiz de yok olsun anlamında söylemiyorum. Biraz kendimize itiraf etmemiz gereken konular için bunu söylüyorum. Ben bu bir aylık süreç boyunca aslında San Simon Otel'in de içinde yer aldığı konaklama sürecinde, ki birazdan o otelin detaylarını da söyleyeceğim. Yaklaşık 4 bölüm boyunca bizimle olacaklar kendileri. Onunla birlikte bazı düşüncelere, yani kendi içime dönük düşüncelerle biraz boğuştum diyelim ya da sorguladım kendimi. Bu sürecin herkese iyi gelebileceğini iddia etmiyorum elbette ama bana iyi geldi mi? Şunu söylemem lazım açıklıkla. Su biraz bulandı. Hatta birazdan da öte bulandı. Ama bulanması gerekiyor ki, hatta geçenlerde bir söz gördüm. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Çamurlu suya çok müdahale etmemek gerekiyor. Hatta hiç müdahale etmemek gerekiyor. Çamurlu suyu atalarımız olduğu gibi bırakır. Zaten çamur zaman ile aşağı çöker ve öyle bir su durgunlaşır ki en nihayetinde tertemiz, parlak bir suyla karşılaşırız. Aynı aslında her şeyin zamanla çözülebileceği gibi şeylerden bahsediyoruz. Zaten benim temelde de sorunum buydu. Bir sabırsızlık hali vardı. Bu teknoloji çağında bunun olması beklenebilecek bir şey diye düşünebilirsiniz. Ama benim için öyle değil. Neden değil? Çünkü artık belirli yaşlara geliyoruz.
Belirli düşünceler, belirli görüşlere tabi oluyoruz. Ve bu süreçler elbette ki belirli zamanlarla olması gerektiği gibi oluyor. Zaten her şey olması gerektiği gibi. Bu konuda herhangi bir sorun yok. Ama bu yaşadıklarımızdan ne dersler alıyoruz? Aslında temelde sorunumuzun bu olması gerekiyor. Ders almıyorsak zaten o tekrar tekrar başımıza geri geliyor. Biz bunu çekiyor muyuz, çekmiyor muyuz? İşte enerji meseleleri var mı, yok mu? Bunu bir kenara bırakıyorum. Ama bu hayatın bir kuralı. Yani siz bir konudan ders almıyorsanız o konu tekrar ve tekrar karşınıza çıkıyor. Hal böyleyken bizim de bazı şeyleri tutup da inat etmememiz lazım. Yani bir şeyler değişmiyor ve istediğimiz gibi olmuyor. O halde bir şeyleri yanlış yapıyor olabilir miyiz acaba? Sorusunu kendimize sormamız gerekiyor. İşte ben tam bu noktadayım. Şu anda tam bu noktadayım. Geçmişte yanlış dediğim her şeyi şimdi doğru diyorum. Doğru dediğim her şeye de şimdi <laughs> yanlış diyorum. Peki bu ne zamana kadar böyle olacak onu da bilmiyorum. Belki de bu da yanlış. Ama şunu çok iyi biliyorum. Şu anda bu bana o kadar iyi geliyor ki, ama tamam şimdi iyi geliyor da şifa hemen kolay gelmez. Dolayısıyla da önemli olan kendimize bunu itiraf etmemiz. Peki bunu kendimize itiraf edebiliyor muyuz acaba? İşte zaten suyu da bulandıran kısım bu. Acele etmeden sakin bir şekilde bir şeyleri gözlemleyebilmek. Tabii bunu söylüyorum ama ne kadar başarabiliyorum? Yapabiliyor muyum? Bu da benden bağımsız kendinize sormanız gereken bir şey. Ben kendim için söyleyeyim. Zaten bu yayını artık açmamın ve bir ayın sonunda bunu kendime sorabilmemin temel noktası da bu. Ben bir şeylerde acele mi ediyorum? Evet söylüyorum, acele ediyorum. Peki bunu niye yapıyorum? Aslında geçenlerde bunu da çok düşündüm ve şurada karar kıldım. Sanırım hepimizde olan o çocukluk travmasıyla alakalı bir şeyden bahsediyorum. Nedir bu? Sürekli olarak bir şeyleri karamsarlık yapma. Şunu unutmamak lazım. Beynimiz evrimsel süreçten dolayı bir düşünür iken, yani bir enerji verdiğini düşünür iken ve bunu da yaşadığı süreçlerden dolayı, sonuçta avcı ve toplayıcılıktan geliyoruz. Dolayısıyla da sürekli olarak bir negatif basma hali var. Ama negatifin gücünü söylemeye gerek yok. Öte yandan da kalbimiz, bilimsel veriler ışığında söylüyorum bunu. Şimdi bana şunu sormaya sakın. Hangi bilimsel? Bana makaleyi söyle. Şunu söyle, bunu söyle falan. Ya ben söylemeyeyim. Şu anda bir Video podcast gibi düşünün bunu. Ki öyle değil ama yine de öyle düşünün. Ama podcast olarak dinleyecek arkadaşlar için de söylüyorum. Kaynakçaları aşağı bırakıyorum vesaire. Zaten konu bu da değil. Konu akademi de değil. Konu şu anda benim size anlatmaya çalıştığım şey ve pratik olarak yaşadığım ve olumlu olarak gördüğüm şeyden bahsediyorum. Yani ben eğer bir şeyleri deneyimleyebiliyorsam bunu sizinle paylaşmak istiyorum. O halde benim için bunun size göre bilimsel olup ya da dünya literatürüne göre bilimsel olup olmaması çok umurumda değil açıkçası. Biliyorum sert söylüyorum ama gerçekten de böyle durum. Ve ben bunu şöyle görüyorum. Kalbimden istediğim herhangi bir şey ama gerçekten istediğim ve samimiyetle istediğim, amasız fakatsız lakinsiz, bunu da söyleyince siyasiler gibi olurum. Amasız fakatsız lakinsiz bir barış istiyoruz. Hayır, öyle değil. Gerçekten bir söyleme. Yani inanma hali olduğu zaman işte tam bu noktada iyi şeyleri çekmeye başlıyoruz. Ya da bize yararlı olduğunu düşündüğümüz şeyleri çekmeye başlıyoruz. Dolayısıyla da bizim kesinlikle ve kesinlikle şartlanmamız gereken tek bir şey var. Şartlanmak çok iyi bir şey değildir ama bu konuda şartlanabiliriz. Bu formül işe yarıyor. Kalpten istemek. Kalpten bir şeyleri istediğimiz zaman tam anlamıyla çekmeye başlıyoruz. O zaman beynimiz niye müdahale oluyor konuya? Çünkü beynimiz bizi korumaya çalışıyor kendince. Tamam. O zaman onu nasıl kandırabiliriz? Aslında bilinçaltı ya da doğruluğunu çok beyin takmaz. Her şeyin doğru olduğunu varsayar. Bunu nasıl yapar biliyor musunuz? Mesela Vals filmini izlediniz mi bilmiyorum. Bu bir gerçektir. Lübnan'da İsrail asıllı askerlerin, günümüzde de oldukça sert bir örnek bu. Çeşitli sebeplerden dolayı gayet iyi biliyorsunuz. Orada yaşamış olduğu katliamı hiç yaşamamış gibi beyin siliyor ve katliamı derken bu arada katliama dahil olmuyor. Kendisi katliam yapıyor. Böyle bir askerden bahsediyoruz. En sonunda hafızası onu siliyor. Rüyalarına gelmeye başlıyor ve bunu bir psikoloğa göstermeye karar veriyor. Psikologlarla görüştükten sonra artık bu işin bir psikiyatrik bir durum olduğundan karar kılınıyor. Onlara gidiyorlar ve en sonunda meşhur Freud'un, olmazsa olmaz zaten rüya diyorsanız Freud kesinlikle vardır. Ne hikmetse. Oldukça yanlış tespitleri vardır bu arada. Onu daha önceki konuşmalarımızda söylemiştik. Onun görüşlerine de dahil olarak diyor ki sen bir şeyleri saklıyorsun. Ama neyi saklıyorsun? Araştırıyorlar ve en sonunda şu ortaya çıkıyor. Beyin ona oyun yapmış. Sanki o an hiç yaşanmamış gibi hissetmesini sağlıyor. Kendini koruma altına alıyor. Bende de mesela böyle bir şey olmuştu.
Süreçte de bir maalesef ki maalesef bir toplu, ona benzeyen toplu bir patlamaya o sırada orada olmak zorunda kaldım ve çok sayıda, hem de çok çok sayıda arkadaşımı kaybettim Ankara'da. Ve bu süreç içerisinde bugün o anı hatırlamaya çalıştığımda tek hatırladığım patlama olmadan önce ve patlama olduktan sonra. Patlama anıyla ilgili hiçbir bilgi yok aklımda. Sıfır yani. Peki bu neden oluyor? Beynimiz çünkü bizi koruma altına almaya çalışıyor. İşte bunu demeye çalışıyorum. Beynin evrimsel süreci aslında bizi tamamen paranoyak yetiştirip sürekli en kötü koşulları düşünüp bunun sonucunda da bizi koruduğunu zannetmesi, varsayması bununla ilgili. Aslında bir kurguda yaşıyor. Bu kurgular bazen gerçek oluyor, bazen değil. Çünkü olasılıklar dünyasındayız sonuç itibariyle. Dolayısıyla da biz buna karşılık ne yapabiliriz? Cevap veriyorum. Beynimizi kandırmamız lazım. Doğruyu yanlışı bilmiyorsa eğer biz doğruymuş gibi yapacağız. İşte hayal gücü burada denk geliyor. Hayal kurmamız gerekiyor. Onu imgelememiz gerekiyor. Onu imgelediğimiz zaman zaten gelmeye başlıyor, çekmeye başlıyoruz. Birçok bizim o sırada iyi gelecek şeylere. İşte bundan bahsediyorum tam olarak. Kalbimiz bundan dolayı da tam olarak istediğimizde geliyor. 300.000 kat beynimizden 300.000 kat daha büyük enerjiyle geliyor. Ama çok hassas. Çünkü beynimiz 10 tane negatif bassa bile hadi geçmiş olsun o pozitifi yıkıp döküyor. O zaman beynimizi nasıl kandırmalıyız? Çekmiş olduğumuz pozitif durumların aslında ne kadar da işe yaradığını beynimize ikna edeceğiz. Diyeceğiz ki bak önceden nasıl da çektik. Dolayısıyla şimdi de çekebilirim. O yüzden beyin de diyor ki ha tamam. Beyin zaten tecrübeyle hep hareket ettiği için biliyorsunuz zaten. Dolayısıyla ha diyor beyin tamam o zaman. Dolayısıyla önünden gölge etmiyor. Çekiliyor. Çekilince daha da çok pozitif çekmeye başlıyorsunuz. Bu başlangıçta oldukça zor bir süreç. Bunu kabul etmek lazım. Dolayısıyla yaşamış olduğunuz süreçler size oldukça zarar veriyor olabilir. Bunu şunun gibi düşünebilirsiniz. Psikiyatrik bir yere gittiğiniz zaman bir acınızla yüzleştiğinizde o acının ortada kalkması için yüzleşmeniz gerekiyor. Yüzleşmeyi eğer gerçekleştirmezseniz elbette ki bu çok tehlikeli noktalara gidiyorsa tabii ki yani bunu zaten o noktaya gidiyorsanız siz zaten destek aldığınızdan dolayı ya da almak zorunda olduğunuzdan dolayı ona ben bir şey söylemiyorum. Ben psikolog değilim. Ben kendime iyi gelen şeyi size anlatmaya çalışıyorum. Herhangi bir şekilde tedaviyi şöyle yapalım, böyle yapalım ben diyemem. Haddim değil. Zaten bu konuda Herhangi bir eğitim almadım. Ben sadece kendi yaşadıklarım üstünden anlatmaya çalışıyorum bunu. Bunu özellikle altını çiziyorum. Mesela geçenlerde bu yöntemi yapıp da kendine iyi geldiğini söyleyen bir kişinin altına bir yorum yazmışlar. İşte beni perişan ettiler. İşte o kadar çok karıştı ki ortalık falan diye. Tamam da bu onun suçu mu? Senin yaşamın düzgün değildi ve onu düzeltmeye çalışıyor. Ve sen o yüzden ona gelmişsin. Ya bu bir psikiyatride de olabilir, bir psikologda da olabilir. Biz hiç acılarla yüzleşmeyelim diyoruz ama hayatımız neden böyle diye şikayet ediyoruz. Şimdi bu sizce ne kadar gerçekçi? Dolayısıyla da bir şeylerin kalkması lazım. Bir şeylerin temizlenmesi lazım. Bu yönüyle köklerin temizlenmesi lazım. Adeta diziyi çok kişinin anlayabildiğini düşünmüyorum. Belli bir düzeyde olmak lazım onu anlayabilmek için de. Zeytin Ağacı dizisindeki gibi. Neden zeytin ağacı? Çünkü kökleri sürekli onarmaya çalışıyorlar. Kökleri onardıkça zeytin daha verimli olmaya başlıyor. Daha çok var olduğunu hissediyor. Dolayısıyla toprağa daha çok tutunuyor. Toprağa daha çok tutundukça kainatla daha çok bütün oluyor. Bütün oldukça şunu çok iyi biliyor. En fazla form değiştiririm ve başka türlü kainatta dönmeye devam ederim diyor. Bunda herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Delirmiş olduğumu düşünebilirsiniz. <laughs> Ama delirmedim, merak etmeyin. En azından öyle olduğunu düşünüyorum. Daha çok bazı şeyleri görmeye başladım. Ve bu görme hali benim hayatımdaki istediğim şeylere daha çabuk ulaşmamı sağlıyor. Ama ulaşmamı sağlarken de ulaşacağım şeye ulaşmak için kullanmıyorum bunu. Akışta kalıyorsunuz. Zaten o geliyor size. O kadar ki geçen gün yaşadığım bir şey. Çok sevdiğim bir insanı görmek istiyordum. Çok çok sevdiğim bir insandı. Ve çok uzun zaman oldu ve sürekli olarak bir engeller silsilesi oluyordu. Bir türlü ulaşamıyordum ona ve telefonla görüşüyoruz vesaire ama ben yüz yüze görüşmek istiyorum. Ama ona da söyleyemiyorum bunu. En sonunda tam görüşme günü telefonum çaldı ve tekrar iptal olduğunu söyledi. Bir işinin olduğunu ve haftaya görüşebileceğimizi söyledi. Ben tabii ona belli etmemek, onu kırmamak için söylemedim bunu. Ama inanılmaz üzüldüm ve kendime çok kızdım. İşte bir türlü beceremediğimi, işte bir türlü söyleyemediğimi dair kendime çok kızdım. Ve en sonunda şöyle bir şey oldu.
Dedim ki ya bir 5 dakika görüşsem ne olur? Kendi kendime söylüyorum. 5 dakika ama o kadar çok kızıyorum ki kendime. 5 dakika görüşsem ve bunu söylesem ne olur? Ama öte taraftan da diyorum ki şimdi bana şunu söyleyebilirsiniz. Söylesene kardeşim. Neyin gururunu yapıyorsun? Hayır, gururluk bir durum değil. Onun kendi bir özel yaşamı var. Dolayısıyla da onun kendi programları var ve ben ona engel olmak istemiyorum. Tabii istemiyorum ama bir taraftan da görmek de istiyorum. Dolayısıyla oldukça beni sarsan bir şey oldu. Ve en sonunda şöyle bir şey oldu. 5 dakika sonra telefonum çaldı. Ve dedi ki bir iş var, o yapacağımız işi yüz yüze yapsak daha iyi olur dedi. Ve bir yarım saat onu gördüm ve oh dedim sonunda. Bunu da bu arada daha sonra kendisiyle de paylaştım. <laughs> Dolayısıyla da bana şunu söyledi bu arada böyle bir şey olduğunda. Biliyor musun dedi, benim dedi önemli bir işim vardı ve dedi o iptal oldu. Ve o sırada sen dedi böyle bir şey söyledin. Bir işle ilgili bir şey söyledin. Dolayısıyla da aslında gerçekten istemek oldukça önem arz ediyor. İşte San Simon Otel'de bunları düşünmek bana çok yarar sağladı. Onların davetiyle birlikte oldukça kendi kendime düşüncelere dalmama vesile oldu. Çünkü oldukça sessiz sakin Antalya Çıralı'da bir yer. Mezeleri muhteşem. Bu arada akşam yemeği yok, kahvaltıları var ama kahvaltıda da meze tarzında yapıyorlar. Ve gerçekten ben hatta çekinerek gittim oraya. Ama oldukça iyi karşıladılar. Hizmetleri inanılmaz iyi. Hani bunu çok net söyleyebilirim. Öte yandan da yeşillikler içerisinde bir Çıralı. Denizi cam gibi. Zaten birdenbire derinleştiği için muhtemelen insanlar orayı perişan edememiş. Ki bence bu oldukça iyi bir şey. Ve böyle bir yerde toplamda 15 dakika yürüyüş mesafesine denize uzaklıkta ve en güzeli de Olimpos'un hemen yanında. Kumsala çıkarsanız kumsaldan yürümeye devam edin ve Olimpos'la karşılaşacaksınız. Orada dağların içerisindeki o eşsiz dönemin şehrini göreceksiniz. Zaten denize girdiğiniz zaman kaleleri de göreceksiniz. Dağların içerisinde cam gibi denize girerken beni de düşünür, belki de biraz teşekkür edersiniz. Şimdilik bu kadar. Haftaya artık sektirmeden görüşmek üzere. Umarım dediklerim sizde birer soru işareti bırakır. Bize bir bilet ısmarlayıp destek olabilir. Aynı zamanda yorum yapıp bir beğeni bırakıp desteklerinizi sunabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.